Herkese merhabalar. Bugün sizlere bugün sizlere dip sesten kurtulmanın pratik yolundan bahsedeceğim. Benim bilgisayarımın iki tane girişi var. Biri mikrofon, biri kulaklık. Bununla ilgili olarak ben Boya M bir Pro'yu kullanıyorum. Ses kaydı için. Bunu ses kaydı aldım ve kaydederken hep arkadan dip ses geliyordu. Bu internette araştırdığım hepsi yolu denedim. Yok orada D V D seçin ses kayıt türünü. Sonra bası kısım falan hiçbiri bende kar etmedi. Dedim mikrofon çöp yani, atayım. Sonra yaptığım tesadüfen bu aparatta kullanmaya başladım ve hem pilsiz kullanmaya başladım bunu. Bu önemli değil. Diğer mikrofonlarda pilli pilsiz önemli değil. Orada mesela dip seste nasıl kurtuldu. Bununla ilgili pilsiz kullanmayla ilgili bir videom var. Şu aparatı aldım. Şu aparatı aldım ve taktım. Buradaki üç çizgiyi iki çizgiye indirme muhabbeti var. Bunun bilimsel yöntemi de var da. Yani onu açıklamıyorum. Şu üç çizgiyi iki çizgiye indiriyorsunuz. Ve böylelikle şu iki çizgiye indiriyor bu şey. Ve takıyorsunuz. Böylelikle dip sesten kurtuluyorsunuz. Ben de böyle oldu. Eğer sizde olmama riski varsa mahallenizden telefoncuya deyin. Alın. Deneyin. Olmazsa geri verirsiniz, iade edersiniz. Ben aldım, oldu ve tesadüfen buldum. Çok da çok da iyi oldu benim için. Bu şekilde deneyebilirsiniz. Umarım video işinize yarar. Benim çok işime yaradı bu aparat. Sizin de umarım işinize yarar. Eğer işinize yararsa videoyu beğenmeyi, kanala destek olmak isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. İyi günler.